Bugün video çekeceğiz. Evde futbol 11. Bak baştan çekiyoruz. 3 kere tekrarlattım işte.
Kendi durdu, ben mi durdurdum? Salak ana.
Süresi bitmiş olabilir.
Tamam. Bak hele.
Uçur yapma.
Pislik niye yapıyorsun?
Omuz. Gol.
Tamam.
1-0.
1-1.
2-1.
2-2.
Hayır. Hayır olmadı.
2-2 gol.
Gol mü?
Değdi.
Gol mü?
Evet gol.
Bu Hacı Baba da Muhammed. <laughs> Hacı Baba.
Al. Çıktı çünkü. Yok oğlum burada kullandın. Ya de burada kullandı.
Hadi.
Burada kullandın oğlum.
Hadi.
Ben gol sayılmıyor çünkü yakında kullandı.
3. Hayır sayılıyor. 3-2. Aha! Yüzüklerin Efendisi. Gol.
Marvel Spider-Man değil mi?
4-2.
Yavaş Ömer.
Yerden at değil ki o tepeden
Faul.
Yavaş oğlum,
atıyor.
Gol.
ağzını kıracaksın.
Faul. Gol.
Salak ana.
Gol.
Penaltı değil mi mal?
Ver, ver penaltı. Ya beni çek.
Seni çekerim zaten.
Bak bak top oraya gidince oraya çek. Beni çek. Uy beşlikten.
Ver.
Oh. Şimdi Uğurcan. Uğurcan. Aynaya baktım seni gördüm.
Sen galiba maymunsun.
Ay!
Talisca.
Trabzon'da Talisca.
Aynaya baktım seni gördüm. Muhammed'i çek.
Beni çek. Ömer'i çek.
Beni çek artık.
Ömer'i çek.
Beni.
Top onda, onu çek.
Top kimdeyse onu çek valla. Hadi. Çıktı. Gol.
Çıktı.
Çıkmadı.
Ne?
Ben yine çıkmıyor da senden niye çıkıyor? Gol.
Top bende. Ne yapıyorsun lan?
Yok ha.
Tamam. Senden.
Gol.
Ne?
Korner.
Yok.
Beni.
Onu çekirim zaten çocuğum evladım. Ya Ömer!
Ver.
Beni sinirlendirirsin ya.
Sızıyor.
Terden biçtin ya.
Muhammed yeter. Saat 11.30 hadi.
Terden biçtiyiz al. Ter koktu al.
Hadi, hadi yeter.
Hep su oldu ya.
Hadi Ömer.
Hayır, hayır 15'te bitiyor.
Saat 11.30.
Daha ben 5'im o 3.
Yok ya. Aşağı aşağı niye gelirsin? Bir saattir oynuyorsunuz.
Ben 5'im. Ben 5'im o 3.
Allah Allah.
Ben 5'im o 3.
Sabaha kadar bitmez ki o.
6-3. Top bende. Gol.
Bir. Bir.
Gol.
Tamam ver. Ver.
Sen de. Top onda. Hadi.
Oh. Ay!
Değil. Ben direkt hemen ben golleri yağdırayım mı derim. Maçın hemen bitmesi için. Tamam.
Nah nah yağdırırsın.
Hadi. Tamam hadi hadi.
Senden çıktı ver.
Hayır.
Çıktı. Yani bu gol çok güzel bir gol hem de.
Hadi hadi.
Yavaş oğlum.
Son müdahale sende.
Hayır. Hayır senden son müdahale.
Dolabı devireceksiniz ya.
Gole senin
Eyvah! Penaltı.
Aa kafam!
Kafam. 7-3. Kaç dakika? Lan daha 5 dakika olmuş.
Ne beşi oğlum ya?
Orada 5 dakika yazıyor.
Kaç 5 dakika ya? Dur dedi dur dedi yeniden başladınız.
Siz yapıyorsunuz.
Nasıl biz yapıyoruz ya?
Sen galeriye girdin. O başkasına girdi.
Ben bir şeye girmedim. Kendi oldu. Uydurma.
Uydurucu.
8 4.
12 oldu Muhammed.
Yok.
Ah.
12 ne alaka?
Yeter hadi.
Yetmez, yetmez. Ver çıktı senden. Ya ver çıktı.
Sen de çıkmadı. Ben de niye çık?
Ne öyle olsun?
Gol.
Tamam ver.
9-4. E sonuç.
Sonuçta biz... Aa!
Ne oldu lan? <laughs> Ömer çek. Ne oldu? Parmağım gözüne değdi herhalde.
Var.
Hadi.
Var.